Vay be, video çekmeyelimin üzerinden tam 4 gün geçti. Gerçekten dile kolay yani 3 yıldır neredeyse bu kadar uzun süre video canlı yayın yapmadığım bir gün olmamıştı. Bu videomuzda arkadaşlar sizlere hayatım hakkında çok önemli şeylerden bahsedeceğim. YouTube hayatım için bazı aldığım kararları size anlatacağım. YouTube'u bırakacak mıyım sorusunun cevabını kesinlikle bu videoda alacaksınız ama öyle patadak söylemek olmaz. Hani alıştıra alıştıra süreci sizlere anlatmak istiyorum. O yüzden buraları çok dikkatli bir şekilde dinleyin lütfen. Bir yılın sonunda neredeyse istediğim noktaya gelmiştim ve yine artık karar süreci beni bekliyordu. Okula mı dönecektim? YouTube'dan mı devam edecektim? Yoksa üçüncü bir yol olaraktan işin içine birazcık parayı sokup eve çıkıp üzerine YouTube artı okulu mu götürecektim? Ben burada tabii ki yine en zor karar olan ikisini bir arada götürmeyi tercih ettim. Ve İstanbul'a gelip bir yandan okulumu okuyup bir yandan YouTube'a devam ettim. Ki siz zaten 2023'te beni o şekilde gördünüz. Bu gördüğünüz ortamı 2023'te oluşturduk. Ve gerçekten çok güzel bir şekilde olayı koordine ettim. Sizlere çok fazla acı hissettirmeden, YouTube'u asla salmadan ve okulumu da başarılı bir şekilde tamamlamayı başardım. Bir tebriğinizi alırım yani. Hiçbir kırığım yok. 3. sınıf o şekilde geçtik. Geldik 4'e. Evet. Zurnanın zırt dediği yere. YouTube'u bırakacak mıyım sorusunun da cevabı zaten burada gelecek şu anda. Arkadaşlar bizim 4. sınıfın tamamı staj dönemidir. Hani bizim bölümümüz, beni bilmeyenler varsa fizyoterapistim arkadaşlar ben ve bölümümde benim bir yıl boyunca staj yapmam lazım. Bu da demek oluyor ki her gün saat 8'de uyanacağım ve 4'te çıkacağım işten. Yani 8 saatlik bir çalışma sürem var ve bu süreçte gerçekten İstanbul'daki trafiği işin içine kattığında 10-12 saate yakın, belki 10 saat vesaire hayatın dışarıda geçmiş olacak. Oradan yorgunlukla gelip de YouTube'a devam etmek gerçekten inanılmaz zor olacak benim için. O yüzden ben bir karar almam lazımdı. Yine bir şey için bir şeyden vaz mı geçecektim? Hayır. Bir şey için bir şeyden vazgeçmeyeceğim. Bu hataya düşmeyeceğim. Çünkü YouTube gerçekten severek yaptığım bir şey. Hayalim olan bir meslek. Yani ben meslek olarak görüyorum. Çok yüksek, prestijli bir meslek benim için bu. Saygı duyuyorum. O yüzden de hayalim olan bu mesleği hiçbir zaman, hiçbir koşulda bırakmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Sadece bazı rotasyonel değişiklikler olacak. Birazcık bu videoda bunlardan da bahsedelim. Şimdi arkadaşlar 4'e kadar eşek gibi çalışacağım. Ve ben onun üzerine gelip video, yayın vesaire bir şekilde bir planım olacağını sizlere temin ediyorum. Yayın kısmı tabii ki büyük bir darbe alacak. Buradan bunu söyleyeyim. Bu eksisi yani bu olayın. Ama video kısmında ben bu darbeyi oluşturtmayacağım. 2 günde bir tane video, hatta yapabilirsem Video atmadığım günlerde short video yayınlamayı düşünüyorum. Yani hafta içi neredeyse her gün benimle ilgili bir içerik göreceksiniz. Ve hafta sonu, evet güzel haber geliyor. Cumartesi, pazar günleri de sağlamından bir canlı yayın sizlerle birlikte olacak. Tabii ki yine bunun %100 her zaman doğru bu şekilde olacak diye bir kanıt sunamam maalesef ki. Bazı ekstrem durumlar olabilir ama şu da olabilir. Hani hafta içi yayın yapmayacağımı diyorum ama hayır. Sürprizler yapabilirim. Ben mesela işten geldim diyelim saat 4-5 gibi birazcık kendimi iyi hissediyorum. Abi 1-2 saatliğine niye yayın açmayayım? Açarım yani. O sürprizli yayınlarda sizlerle olacağını düşünebilirsiniz yani. Bu da böyle güzel olacak. Yani anlayacağınız ben hem çalışacağım hem de YouTube'u çok güzel bir şekilde ilerleteceğim. Bundan emin olabilirsiniz. Sadece tempoyu biraz düşüreceğim. Muhtemelen bununla birlikte büyümemiz de bir tık düşecek ama olsun. En azından bir mesleğimizi de elimize alalım. Hatta şu anda videoyu buraya kadar izleyenlere sürpriz olsun. İş yerimden bir kayıt seyredeceksiniz.
Şu an çalıştığım yeri size pek gösteremem. Ama böyle bir ortam işte. Genel olarak bu şekilde. <laughs>
Evet arkadaşlar, iş yerim gördüğünüz gibi böyle bir klinik. Ben burada fizyoterapistlik yapıyorum. Artık bilmeyenler için yani doktorluk gibi bir şey diyebilirim yani, hastalarımız vesaire oluyor. Günlük 8 tane hastam oluyor bu arada, stajyer olmama rağmen hocamla birlikte, üst yetkili fizyoterapistimle birlikte o hastalarımızı tedavi ediyoruz. Çok da güzel bir meslek, severek de onu da yapıyorum. Yani bir yandan fizyoterapistliğimi tam anlamıyla bitirip o işte mezun olduğuma dair belgemi almak, bir yandan da o çocukluk hayalim olan YouTube'u ilerletmeyi bir şekilde başaracağıma eminim. Yani böyle güzel bir açıklama videosu hazırlamak istedim. YouTube'u bırakan bırakan yok. Açıkçası çok büyük bir şey olmadığı sürece de bırakmayı düşünmüyorum. Benden bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.